Abim ne koydum bunlara, gözünü seveyim, ceset gibi ya. Vereceksin alt üstü 10 euro paraya. Koçum o abinin odasını hızlıca temizleyin, olur mu? Ayarlayın hemen çabuk, hadi hadi hadi. Hadi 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 gençler hadi. Koçum abinin arabasını en güzel yere çekin. Otelin önüne çekin. Hadi koçum hadi biraz hızlı hadi. Ya güzel abim sen niye kötü yorum yapıyorsun bana? Bak hani illa ters mi konuşalım ya? Gir çabuk o yorumu düzelt ya. Gir dedim lan, gir lan. Miami Otel'e hepiniz hoş geldiniz chat. Bugün Miami Otel'i tadımlıyoruz. Hadi o zaman.
Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz.
Neler oluyor? Bir dakika. Oğlum bir GTA havası var lan otelde. Oha, atmosfer çok iyi. <laughs> Oğlum biz röntgenci miyiz lan, ne oluyor? Aha oyun kastı. Welcome. Evet. Oy leş lan burası. Babaannemizden otel kaldı chat. Böyle biraz virane elde. Burayı toparlayacağız, parayı kıracağız. Barımıza bir gidelim. Oo, otelimize isim veriyoruz. Kaos, Premium. Dokunuş hazır mısın chat? Deluxe. İşte bu. Şimdi önce bir yerleri temizleyelim chat. Temizle, temizle, temizle. Para kalmış zamanından. Oy leş burası leş. Temizliyorduk değil mi daha demin? Ulan babaanne, ulan babaanne. Masayı bırakmış bak. Otele bak Allah aşkına. Leş leş. Leş atıyor. Rutubet olmuş. Ama burayı adam edeceğiz. Aynen. Aynen. Bunları bir havalandıralım ya. Aç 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 aç. Leş burası leş. Oo oğlum burası ne? Oğlum leş burası leş. Bu otelde çok işimiz var chat. Bu oteli adam etmek bayağı vakit alacak. Lan burada yatılmaz ha bu şekil. Aç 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 aç. Aç bütün camları aç. Bütün camları aç. Allah Allah. Aç bunu da. Aç. Lan burada var ya çok işimiz var. Çok. Of. Öf.
Ama bir şey diyeyim mi? Otelin altyapısı güzel bak. Ledler metler bir şeyler var. Burası adam olursa güzel olur. Öf. Pislikten gidilmiyor bak. O pislikten geçilmiyor derler ya. Hani harbiden pislikten geçilmiyor. Temizle, temizle. Burasını cincik gibi istiyorum burasını. Oy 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 oy. Çok zevkli lan. Of. Leş bunlar, leş. Hepsi. Yoksa ölebiliriz burada. Üf, bunlar ne böyle? Şimdi burası bir temizlik vakti gelmiş buranın. Resmen ASMR. Oğlum burası var ya birazdan çok güzel adam olacak ha. İyi izleyin, iyi izleyin. Bütün odalarını böyle teker teker yapıyoruz. Sizi sıkmadan şunları bir halledeyim geleyim. Tamam chat geldim. Bütün odaları böyle cincik gibi yaptım. Bütün böyle camların hepsini açtım. Bayağı iyi oldu. Kapısını kapatalım. Burada bir paramız var bu arada. Bu para ne alaka? 10 dolar nereden geldi ya? Allah Allah. Kapalı <laughs> otelde bu 10 dolar nasıl geldi? Neyse. Bu da başka
Ama bu bir başka videonun konusu.
bir boya alalım buradan. Şuraları bir boyayalım. Hı. Okey. Oha lan çok güzel yapmışlar bunu. <laughs> Evet. Ha, bitti mi? Sorry. Detaylara bak, detaylara. Tam bir ASMR ya. Neyse ben şu boya işini halledip geleyim. Chat. Aynen. Okey, bu neymiş? Al. Tamam. Şimdi eski yatak alıp böyle klasik, otantik bir otelde yapabiliriz ama ben modern bir bed alıp lüks premium deluxe bir olay çekmek istiyorum. Tuvalet alalım. Dinner table'a gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi bunları bir alalım abi. Bunlar bir gelsin. Okey. Gelsen böyle. 106. Şimdilik. Duşakabin olacak. Duşakabini şuraya yapsak. Şöyle şuraya. Tuvaleti de şuraya yaparız. Nasıl? 10 numara.
Şimdi yatağımızı bence şuraya yapalım. Şöyle havadar olsun. Ne diyorsunuz? Bence mantıklı. İşte bu ya. Congratulations. Tebrikler. Açılışı yaptınız diyor. Yaparız. Şimdi ne diyor? Open the hotel diyor. O zaman açalım otelimizi. Otelimizin açılışını yapalım. Merhabalar merhabalar. Otelimiz açıldı. Ahali duymayan kalmasın. Miami'nin en iyi otelini açtık. Oo, Kaos Premium Deluxe. Kalite kokuyor, kalite. Merhabalar merhabalar, hoş geldiniz, merhabalar. <laughs> İlk müşterimiz geldi chat. Peki böyle yolda karşılamam. Ama sizi alamam ki, yatağımız yok. Dur bakayım, markete girelim. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdilik yeter abi. Bir kargo takibimizi yapalım. 100 dolar. Premium delivery. Hızlı gelsin, hızlı. Premium otel burası. Oha. <laughs> Ya şu fırlatmalara kopuyorum ya. Odayı da şöyle kullanalım. Bu odayı biraz ucuza verelim. Kötüymüş bu oda. Dezavantajı çok. Bir klozet çakalım oraya. Bekleyin müşteriler, bekleyin. Geliyorum. Oğlum oyun çok tatlı lan bu arada. Baksana şuna bak. Oyun harbi sarıyor ya. Tamam, 106 da hazır. 106'yı ver. Abla ne ara gidiyorsun ya? Dur bakalım, bir beğenmedin mi? 106 clean. Aferin, kap git. Köpeğe atar gibi atıyor mu? <laughs> Hop. Bak bak, sokmuyor. Oyun bizi sokmuyor içeriye. Detayları kes. Tamam. Burası da hazır. Burası kaç? 104. Hemen 104'ü verelim birine. Aynen öyle. Odaları kes, odaları. Geldim. Hoş geldiniz. Hoş. Oğlum bunlar ne Allah? İkiz dingiller bak. Buyurun ablacığım. Let's go. Sir, beklettiğim için üzgünüm. Alıyorum. Şimdi 104 case dirty. Ben bir 104'ü bir temizleyelim. Ben de var dostum. Senin odan leştir zaten, şu tipe bak.
Hayat üstüne üstüne geliyor kardeş. Biliyorum kardeş. Biliyorum.
Şimdi yukarıyı bir temizleyelim. Anasını bellemiş. Şuna bak bak. Sıçmış odanın içine bak. Şuna bak, sigarasını kolasını atmış yere. Ondan sonra yok öyle yok böyle. Çakacağım ağzına.
Ah, o zaman küçük bir temizlik vakti chat. Bu arada oteli bir kapatalım abi. Tamam mı? Bir kendimize bir gelelim. Oteli bir toparlayalım. Çünkü otelin kontrolü elimizden kaçtı. Ne var ne yok bilmiyoruz. Paramız kaç bilmiyoruz. Chat ne oluyor? Chat aç burayı. Dostum ışık almadık. Bir şey yapmadık. Garip bir haldeyiz şu an. Ama olmadık yani chat. Hadi bakalım. Let's go'lar o zaman. 106'yı temizledik babu. Öncelikle oteli bir kapatalım abi. Tamam mı? Dostum sen ne diyorsun ya? Uy haçen. Para konusunda bir al geldi bana çünkü. Para nasıl işliyor çözemedim yani. Şimdi biraz modern bed alalım abi. Ya kalite kokuyoruz okey. Her şey okey ama yani eksik olan şeyler var. Anlayamadım. Bed'i bir kenara bırakalım. İki oda, iki tane alalım yeter abi. Tamam mı? Tuvalet alalım iki tane yeter abi. Baba ışık alalım baba o. 1 2. Bitiyor mu para? Baba bir tane daha. Ne dedi? Ne dedi? 660. Tamam baba. Tam, tam ucu ucuna yaptık yani hesabımızı. Şimdi odaları bir ayar çekelim abi. Bir kapatalım ya. Otelimizi bir kapatalım. Kapat abi, istemiyorum müşteri falan. Uzayın. Hadi naş. Naş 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 naş. Yallah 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 habibi. Otelimiz. Oğlum bana hareket yapma ablacığım bak. Yeni izleye bir şey yapmıyorum ha. Bu seferlik affediyorum. Hadi yürü. Miami'de var ya. <laughs> Yemin ederim Miami'de tam dızı otel açtık ya. Müşteri kovalıyoruz falan filan. Oy leş leş leş. Zekalı. Her yere bok atmış. El de sinirlenme şimdi ya. Şimdi bu odadan başlayalım abi. Tamam mı? Nasıl bu odadan başlayalım? Şunu demek istiyorum. Tuvalet kağıdımız vardı, koymamıştık. Onu bir koyalım. Şimdi baba hemen serisinden arka tarafımızda bir tuvaletimiz vardı. Şu tuvalet kağıdı olayını bir halledelim. Tamam mı? Ondan sonra cıgıma biz modern lüks bir oteliz. Öyle dangalaklıklar yapmayacağız. Şimdi burası temiz abi. Burayı kapa. Tamam mı? Sıra nerede? Paranızı alalım efendim. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Yine bekleriz hanımefendi. Beğenmiş. Beğenir tabii. Kaliteli deluxe otel yapıyoruz lan. Neyi beğenmiyor anasını satayım. Sıra burada. Kapıyı açıyoruz. Unutmayalım diye. Geldik babacığım. Tuvalete girdik. Yine leş atıyor içerisi. Klasik. Hop elini attım mı temizle chat, anladın? <laughs> Anladın? Detaya girmesem iyiydi ama girmem gerekti. Bu arada oyunda şöyle bir mekanizma var. Atıyorum ne yapmanız gerektiğinizi unuttunuz. Taba basılı tutuyorsunuz. Böyle etrafta hani görevleri gözüküyor. Aa ben yatağı toparlamadım. Dur. Tamam okey. Yatağı toparlamamıştım. Bak iyi oldu. İyi hatırladık. Ya bu davul ne ya? Evet, bir mahallede her gün düğün mü olur ya? Allah aşkına bak gene davul çalıyor. Çıldıracağım ya. Şu camı kapatayım bari. Şimdi ben birazdan bunlara bir torpil atarım, bir akılları başına gelir. İnanmayanlar için göstereyim torpili. Böyle bir kutu torpilimiz var. Ben şimdi bu davulculara bir torpil atayım geleyim. Dağılmazlarsa artık sonra devam edeceğiz oyuna. Yapacak bir şey yok. Ben bu davulcuları bir torpilliyim. Akılları başına gelsin. Hayırdır? Tamam. Abi bu oda da hazır. Bütün odalarımız hazır bu arada. Şakasız. Davulcularına susturdum ama. Torpille. Şerefsizler ya. Lan! Oğlum yeni açtık yeni. Alo! <laughs> Tanıtımın da böyle sanasını satayım. Abi dirty deyip duruyor. Bunun nesi dirty ya? Yeni yaptık oğlum burayı da. Ananı satayım.
Oha, tuvaletler de temizleniyor. Biraz iğrenç ama. Okey, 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 okey. Otelimizi bir açalım. Hazırız. Bir takım sorunlarımız olmuştu. Kusura bakmayın ehali. Ama bugün sorunsuz halde. Burada şu şeyleri deneyelim bir ya. Mesela Avrupa ülkesi mi değil mi? Ya Avrupa ülkesi. Harbi Miami'deyiz şu an. Mesela Türkiye'de olsak şu an ezilmiştik. Bizi kaldırıp atmıştı. Oğlum bu arada arabalar şekilmiş ha. Ne diyorsun? Bu zaten bizim klasiğimiz. Herhalde bizim lan. Benim anladığım kadarıyla. Oy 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 oy. Of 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 of. Güzel. Aa, buradan sonrası yok. Buradan sonrası sonra. Bu oyun demo bir oyun. O yüzden bazı sınırlamaları var. Bu oyun demoluktan çıkarsa buradan da yürürüz. Ekstra kesin bir şeyler açarlar. Kumar simulator yaparlar mesela. Klasik her şeyde olduğu gibi. Oy, harbi güzel oldu ha. Bunu bir SS'ini alayım ben. Kapak fotoğrafı yapabilirim. Harbi yaptık mı yapıyoruz ha. Vallahi billahi. Banyo çekmem lazım oraya. 1, 2, 3, 6, 7. Bence önce banyo abi. Geldim geldim. İşte o otel bu otel. Oğlum bu arada Advisor da iyi puan alıyoruz ha chat. Kasızız yani. Adamlar fiyat performans oteli diyor. Ki biz deluxe oteliz, sen düşün mevzuatta. Ra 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 ram. Ra ram. Ra ram. Renklensin.
Gecelerimiz sevmeyi biz beceremedik, aşkım solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.
Odalarımızı doldurmanın vakti geldi. Evet. Şöyle bir bathtub yaparız. Şuraya da bir lavabo çakarız hesabı. Şöyle yapsak mesela hop. Trash can. Abicim doluyuz abicim. Tamam, okey. Doluyuz. O bize düşük puan veren şerefsiz var ya, o. Almayacağım bir daha. Aşkta gülüyor bu yüzün. Tamam, burası da tamam. Şimdi o zaman hızlıca şu odamızı bir düzenleyelim. Öncelikle boyasını yapmak istiyorum. Koyduk oraya. Ben şimdi bu odayı hızlıca bir mora boyamak istiyorum. Açtık kutumuzu. Kutumda büyük hissediyorum chat. Şu gerçekten efsane ya. Şu animasyon çok hoşuma gidiyor. Resmen ASMR ya. Bak. Zevk. Zevkü sefa. Hop. Burada bir bug oluştu saçma sapan bir şekilde. Neyse chat, devam ediyoruz. Burada bir apliğimiz var. Şöyle hemen apliğin yanına bir masa koymayı düşünüyorum. Aynen öyle. Burada bir çalışma masası yapacağız. Bütün odalara aynı sistem yapmayı düşünüyorum. Çöpün yeri, yatağın yeri, masanın yeri, her şey aynı. Böyle dar köşelere ışıklı masa yapacağım. Bu geniş yere yatak, böyle duvara, boş, en boş alana resmi çakacağım. En güzel kaliteli çiçeğimiz köşede olacak. Öyle. Elimiz bu. Bu ya Rabbi. Bak bir lobi yapalım.
Şimdi bütün odalara sistemimiz bu olacak chat. O zaman ben bir bütün odaları bir yapıp geleyim. Hem şuradaki şu bug'ı da bir çözerim. Off stream size sıkmadan şu odalara bir ayar çekip geliyorum.
A few moments later.
Chat bu arada üst kattan başlayabiliriz size tanıtmaya. Odaları incik gibi yaptım. Bak tek tek her yere böyle bir tatlı bir renge boyadım. Morumsu. Şöyle güzel bir renge boyadım. Yataklarımız böyle kaliteli modern bed. Burada lobi bar. Burada çalışma masası. Lüks yerlere bunu koydum. Böyle ışıklı falan filan. Gördünüz, kapandı. Böyle tertemiz her yeri cincik gibi yaptık. Böyle kapatalım. Tek tek hızlıca dolaşalım odaları. Şöyle. Eksiğimiz yok. Bu tarz küçük odalara masa koymadım. Burası daha ucuz. Daha böyle stabil gel gitler için. O diğer dairemiz kral daire. Ama tabii ki de diğer konularda eksiksiz her şeyi yaptık. Şöyle gelelim abi. Odaları hızlıca dolaşalım. Bak bu da double lüks odalardan. Gündüz de böyle gözüküyor. Hop kapat. Abi harbi yaptık biz bu işi be. Evet, mimar mıyız anasını satayım. Bak bak detaylara bak bak. Odanın her yerini boyunca daha güzel oldu. Böyle double odalarımız var. Kapat. Yani bütün odalarımızı tertemiz fıstık gibi yaptık abi. Aynen öyle. Üst katı komple yeniledik. Çok tatlı oldu her yere. Öyle. O zaman bir alt katı dolaşalım hep birlikte. Alt katta da şöyle bir karşılama odası. Mesela burada bekleyen misafirler ayakta beklemeyebilirler. Bunlar hani kendileri öyle istiyor, daha hızlı hallolur diye. Şurada oturak koltuklarımız var. Burada masalarımız var. Böyle yemeklerini yiyebiliyorlar. Hemen alıyoruz. Burada her çeşit yemeğimiz var. Sushi, kahvaltı, et, met ne istersen chat. Bu katta tamamen hazır. Burasını böyle mora boyamıştık zaten. Burada yerimiz var. Burada kola alabiliyorlar, sigara alabiliyorlar. Sigara zararlı, içmeyin. İçme chat. Ondan sonra dışarıya da şöyle tatlı street foodlardan koydum. Böyle gayet güzel oldu, hoş oldu. Bayağı otelimiz harbi harbi oldu. Güzel yaptık. Eksiksiz yaptık. Kaos Premium Deluxe Hotel. Böyle bir müşterilere verelim. O kadar uğraştık. Beğensinler otellerimizi. Odalarımıza bir gitsinler şöyle. Hop. Gelene veriyoruz. Nereden nereye yani? Bir eski haline bir bakalım şuraların. Rutubet olmuş. Ama burayı adam edeceğiz. Aynen. Bir de şimdiki haline bak. Her yeri boyadık chat. Her yeri. Her yer kalite kokuyor. Demosu bitince zaten ben kardeşiniz buraya damlar. Üst katı da tamamen cıncık gibi yapar. Ama şimdilik alınabilecek her şey alındı. Odalarımız efsane oldu. O zaman başka oyunlarda başka zaman görüşmek üzere chat.